Herkese merhabalar. A serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda anatomik pozisyon nedir buna bakacağız. Tasarılı anatomik düzlemler ve tasarılı eksenlere bakacağız. Anatomide sıkça kullandığımız, hatta sağlık alanında sıkça kullandığımız bir hastalığın yerini belirtmek için, işte bir oluşumun yerini belirtmek için kullandığımız düzlemler ve eksenlerden bahsedeceğiz. Ayrıca anatomik pozisyonda yön belirten terimleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Anatomik pozisyon, insan vücudundaki tüm tariflerin, organ ve oluşumların konumları ve birbirleriyle olan ilişkileri, ekstremiteler yani kol ve bacaklarımız veya bir bölümün hareket şeklinin belirlenmesi bu pozisyonda duran kişiye göre yapılıyor. Hemen şuraya verelim fotoğrafı. Ayakta dik duracak, yüzü öne dönük olacak kişinin, gözleri karşıya bakacak, kolları yanda ve sarkık olacak, avuç içleri öne bakacak ve ayakları da bitişik olacak. Bu anatomik pozisyondur arkadaşlar. İnsan vücudundaki tüm tarifler bu anatomik pozisyona göre yapılır. İşte insanın sağı, insanın solu, e, her şey bu, buna göre yapılır. Fakat bu yeterli olmamış. Bunun, bunun üzerine bir de e, düzlemleri ve eksenleri eklemişler. Çünkü düzlem ve eksenlerin önemi hayatımızda çok büyüktür. E, bir hastalığın, e, bir oluşumun, bir insanın e, vücuduna bulunan bir organın, e, herhangi bir şeyin insan vücudundaki yerini tarif edebilmek için e, bunu ulusal bir dil yapması, yap, e, yapılması gerekiyordu. Çünkü nasıl tıbbi terminolojide bir e, kelimeyi bütün herkes anlayabiliyorsa, bu e, mesela örneğin kor kelimesi. Kor kalp demektir. Bunu Çin'deki doktor da anlar, Çince söylemediğimiz halde. Bunu Amerika'daki doktor da anlar, İngilizce söylemediğimiz halde. Bunu Türkiye'deki doktor da anlar, Türkçe söylemediğimiz halde. Bu e, tıbbi terminoloji ulusal bir dildir. Bu da aynı onun gibi. E, bir şeyin yerini, durumunu falan belirtmek için anatomik pozisyonda duran bir insana göre düzlemler ve eksenler belirlenmiştir ve bunlara göre e, oluşumlar tarif edilir. Hemen geçelim. Tasarılı anatomik düzlemler nelerdir? Üç tane düzlemimiz var arkadaşlar. Birincisi plana sagittalia dediğimiz sagital düzlemlerdir. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Vücudun uzun ekseni boyunca yere dik olarak önden arkaya geçirilen düzlemdir veya arkadan öne geçirilen düzlemdir. Şimdi şu, şu şekilde çeşitleri var. Öncelikle planum medianum dediğimiz şey vücudu sağ ve sol olarak iki eşit parçaya böler. Yani tam ortadan geçen düzlemdir bu aslında.
Planum paramediana dediğimiz bu planum medianuma paralel olarak geçen e, vücudun herhangi bir yerinden geçen düzlemdir. Vücudu yine ikiye böler fakat eşit değildir parça. Daha sonra e, plana frontalia ya da plana coronalia dediğimiz şey frontal düzlemdir. Bu da yine dik bir şekilde vücudu ön ve arka olarak ikiye bölen düzlemdir. Bunda da aynı şekilde parçalar eşit değildir. Plana transversalia dediğimiz şey transversal düzlem ya da horizontal düzlem olarak geçer. Vücudun herhangi bir düzeyinden yere paralel olarak geçen düzlemdir. Yine parçalar eşit değildir. Tam ortadan geçebilir, biraz yukarıdan geçebilir. Yani tarif edeceğimiz yere göre vücudun herhangi bir düzeyinden e, transversal düzlem geçebilir. Burada planum medianum'un e, vücudu sağ ve sol olarak iki eşit parçaya böldüğünü unutmayalım. Geçelim. Anatomik pozisyona tanımlanmış tasarılı eksenlerde üç tanedir. E, bu eksenleri ok şeklinde düşünebilirsiniz. Birincisi axis verticalis dediğimiz dikey yani vertikal eksendir. İnsan vücudunda başın tepesinden ayak tabanlarının ortasına kadar inen eksendir. Bunu e, tam başının ortasından okla vurulmuş bir insan olarak hayal edebilirsiniz. İkinci eksenimiz ise axis transversalis dediğimiz sağ sol enine eksen yani transversal eksendir. Düzlemlerle de isimleri benziyor. E, vücudun sağından soluna veya solundan sağına doğru yere paralel olarak geçirilen eksendir. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi sağından soluna ya da solundan sağına geçirilmiş, böyle okla vurulmuş bir insan gibi. Axis sagittalis dediğimiz şey ise ön arka en, enine eksendir. Yani sagital eksende duyabilirsiniz. Vücudun önünden arkasına veya arkasından önüne doğru yere paralel olarak geçirilen eksendir. Bunu da tam karnından okla vurulmuş bir insan olarak hayal edebilirsiniz. Eksenlerimiz de bu şekilde. E, anatomik pozisyonda duran insan, e, insan modeline göre yön belirten birkaç terimimiz var. Hemen bunları verelim. Şimdi anatomik pozisyonda yön belirten terimlerimizin birkaç tanesini veriyorum. Hepimizin genel olarak bilmesi gereken çok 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 önemli terimler bunlar. Her gün, neredeyse her gün kullanacağımız kelimeler. Şimdi bu bir, bunu bir insan modeli olarak düşünün. Güzel çizilmiş bir insan modeli olarak düşünün. Benim sağım burası, fakat insana göre bu insanın sağı burası. Hemen e, yönlerini yazalım. Fakat Türkçelerini yazmıyorum ve sizin de not almanızı istiyorum. Dextra. Bu insanın sağı burası, solu burası.
Sinistra. Sağ ve sol. Benim sağım burası fakat bu insanın sağı burası, solu ise burası. Sağ demek, bu da sol demek. Şimdi hemen geçiyorum. Bu insanın e, üst kısımlarında bir şeyden bahsedeceğim zaman ben superior derim. Yani superior üst demek. Bunları zaten terminolojide de göreceksiniz. Herhangi bir şeyin üstünden bahsederken de superior deriz. Alt kısmından bahsedecek, bahsedeceğimiz zaman ise inferior deriz. Inferior. Bunları aklınızda görsel olarak bulunsun diye yazıyorum. E, videonun altından ders notunu alabilirsiniz bu arada. E, P D F şeklinde vermedim fakat oraya e, bilgileri komple yapıştırıyorum. Oradan alabilirsiniz. Fakat görsel zekalı arkadaşlarımız için de yine bir böyle bir görsel hafıza olsun diye veriyorum. Bu insanın önü anterioru, onu şuraya yazalım. Anterior önü, posterior ise arkası. Böyle önü, posterior da arkası. Bunları da not alın. Ee, daha sonra e, sadece insan için değil herhangi bir şeyin de önü veya arkası anterior ve posterior. Ee, bu insanın ya da herhangi bir şeyin dışı lateraldir. Lateral dışı, lateralde olan da, lateralde dışta. Medial ise iç. Yani lateral kısmında ve medial kısmında. E, bunlar şöyle de eksenlere ve düzlemlere göre de mesela şu eksenin medialinde diyorsam eğer o eksenin içindedir, o eksene yakındır. Şimdi bir de proksimal ve distal var. Proksimal merkeze yakın demek. Merkez dediğimiz şey ise bu insanın orta hattından geçen düzlem. Merkeze yakın, şöyle yapalım. Proksimal merkeze yakın fakat distal daha uzak. Distal merkezden uzak demek. Hemen kısaca tekrar ediyorum ve videoyu bitiriyorum. Videoları uzatmak istemiyorum. Ben burada daha uzun vakit geçiriyorum aslında ama videonun her yerine kırpa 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 bir tek size kısa kısımları bırakıyorum. İşimize yarayacak kısımları. Bir şeyin sağı dextra, solu sinistradır. Düzlemlere ve eksenlere göre de düşünebilirsiniz. Bir şeyin üstü superior, altı inferiordur. Bir şeyin içi medialdir, dışı lateraldir.
Bir şeye merkeze yakın olan, örneğin e, omuz vücuda daha yakındır. Omuzda bir oluşum vardır ve bu kolun e, proksimalindedir. Yani merkeze yakın olan kısmındadır. Fakat elde bir şey vardır. El vücudun distalindedir. Yani merkezden daha uzaktır. O şekilde düşünün. Bir şeyin önü anteriordur ve arkası posteriordur. Bu ufacık kelimeleri de e, bilmemiz gerekiyor. Bizim için çok çok önemli. A iki videosunu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.